Ben sizlerle beraber. Arkadaşlar oldum bilmiyorum, o yüzden bir daha diyeyim. Merhaba arkadaşlar, ben sizlerle beraber Subway Surf Hawaii oynuyoruz. Hawaii oynuyoruz. Bu seri devam edecek. Diğeri Hawaii değildi, başkasıydı ama bu Hawaii devam edebilir, bilmiyorum. Eğer bu 300 görüntülenme olursa edecek. Her 300 görüntülenme olduğunda bir Subway Surf gelecek. Ama niye bu kadar istediğimi az sonra göreceksiniz. Açılınca ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen geldim. Neden istediğinizi göstereyim şuradan. Arkadaşlar acayip hastayım, o yüzden aldırmayın. Gördüğünüz gibi bu yüzden o kadar şey istiyorum. Küçük bir hile kullandım. Küçük ama çok küçük. Bunun trilyon kısmını ben yaptım. 300 falan, 300 lira falan hile yaptım. Var. Ve artıya bastım. Yuh, bu ne? Aa. Hı? Oyun acayip kasıyor. Videodan mı nedir? Arkadaşlar bu arada hileyi paradan yapmadım. Hileyi şu şeyden yaptım. Anahtardan. Yoksa diğerleri hiç hile değil. Anahtar sadece sıkıntı olduğu için onu hile yaptım. What? Subway Surf. Surf. Amına koyayım surf. Lan oyun kasıyor kasıyor, görüyor musunuz? Niye kasıyorsun? Neyse arkadaşlar, ben size nasıl hile yapılır onu göstereceğim. İlla bunu mu dememi istiyorum? Yapayım mı? İşte bunu mu istiyorsunuz lan? Olur. Arkadaşlar bugün size neden hile yaptığımı göstereceğim. Evet. Nasıl? Bak.
Hile çok basit. Buraya giriyorsunuz. Pıçıtınız. Pıçık pıçık diyorsunuz böyle. Gördüğünüz gibi. Dünyanın en iyi hilesi hocam. Bakın hile. Hile. Bakın görüyorsunuz. Böyle hile yapılır. Acayip iyi, acayip iyi. Böyle hile yapılır. Evet, böyle hile yapılır. Pompalamasyon. O benim vizyon. Afrodite istemez, o benim füzyon. <coughs> Sordum ona pantolonum nerede? Dedi bana boş ver, benimki de yerde. Terminator gibi hızlı. Eğer çok acıdıysa yavaşlayabilirim. Pompalamasyon. 31 isyon. Aslında 31 isyonu ben yaptım. Pompalamasyon. O benim vizyon. Afrodite istemez, o benim füzyon. Sordum ona pantolonum nerede? Dedi bana boş ver, benimki de yerde. 5 abone özel dünyanın en iyi ahlama sesini çıkaracağım. Bakın arkadaşım, bir kız arkadaşım var benim. O bile benim kadar iyi çıkaramıyor. Eğer istiyorsanız 5 aboneyi bekleyin. Adını da Ah Oh koyacağım. Ah Oh. Evet. Belki arkada pompalamasyon şarkısını görebilirsiniz. Pompalamasyon. O benim vizyon. Afrodite istemez, o benim füzyon. Evet. Evet, hile yaptık. Gördüğünüz gibi acayip iyi. Arkadaşlar anahtarları hileyle yapıyorum. Zıplamayı seçiyorum. Zıplama. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Afrodite istemez, o beni füzyon. Lan sağa gitmedi lan. Yoksa o kutuyu alıyordum ben. Afrodite istemez, o beni füzyon. Hayır. Koşun. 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 Evet, hile. Hileye başvurabilirim. Eğer çok acıtırsa yavaşlayabilirim. Terminator gibi hızlı gidebilirim. Ama eğer istiyorsan Terminator'dan da hızlı olabilirim. Pompalamasyon. O benim misyon. Afrodite istemez, o benim misyon.
Bu kadar ilerimde. Hanımefendi. Gala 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 gala. Kendimi değiştirmek istiyorum. Evet. Evet. Evet sayın yetkili. Kendimi değiştirmek istiyorum. 19 yaşındayım. Öküz yani. Öküz yaşımdayım. Öküz kadar yaşımdayım. Burada karşınızda Allah'ın izniyle evlenmeye geldim. 35 arası, yaş arası istiyorum.
Lan
Küçük bir baskının ardından evet arkadaşlar buradayım. Havayı. Oha. Siz benimle taşak mı geçiyorsunuz? Yani size soruyorum ciddi ciddi lan, siz benimle taşak mı geçiyorsunuz? Ha? Sorabilir miyim? Siz benimle taşak mı geçiyorsunuz? Ah diye böyle. Neyse en iyisini kullanırız biz de. En iyisi bu. Select. Slok. Ben ne geçiyorsun? Aşkım. Tamam mı? Evet arkadaşlar, baskından sonra yine geldim. Yine bir yer değiştirdim. Tabii ki de hasta olduğum için. Yani şansım benim yükselmeli bence. Başlıyor. Şu dünyanın en güçlüsü benim. No. Koçi. Watacha. Natasha. Kız yok. Devrelerim devreye hiç değmesin. Kaçıyor. Evet arkadaşlar bugün, evet arkadaşlar ben siz ben siz ben çok hızlı oldu. Evet arkadaşlar ben siz ben mi ben siz ben mi ve abone olmayı unutmayın. Ben Arda ve çıktım.